Aylardır kuşların istilasında olan balkonumuzu temizliyoruz. Belediye tuvaleti gibi kullanmamışlar mı ama? Kuşları rahatsız etmemek için bu balkonda aylardır temizlik yapılmıyor. Bir yavru büyümeden tekrar yumurtladılar, tekrar yuva yaptılar. Bir türlü bize sıra gelmedi. Asel de ben de yardım edeceğim diye tutturunca birazını ona yaptırdık. Sonra işleri biz devraldık tabii ki. 2-3 saat burayı temizlemeye uğraştık. Barış da bu taşları toplamıştı. Sonra balkona kaldırmıştık. Ne olacak bunlar bilmiyorum. Her şey çöpe. Tabii taşları attırmadı. Küçük bir kaza geçirdim. Asel suyla oynamayı sevdiği için verdik ona hortumu. O oyalanırken biz de güzelce temizledik. Hem eğlendik hem de balkonumuzu temizledik. Barış camları yıkayınca tabii hep içeri su kaçtı. Su şakaları başladı. Sırılsıklam olduk hepimiz. Kızımı öpüp bir enerji alıyorum ve camları silmeye başlıyorum. En büyük yardımcım kızım derken sildiğim camları kızım tekrar yıkıyor. Şu balkondan artık çıkmamız lazım diyoruz ve suları çekiyoruz. Son hali de bu şekilde. Siz olsaydınız kuş yuvalarını bozar mıydınız?